Anne Eli bahçesine hoş geldiniz. Artık <laughs> yavaş yavaş yaşlanıyorlar. Zaman geçiyor. Bunlar cin biberlerim. Hazan mevsimine geldik. Bunlar da dolma biberlerim. Şimdi size özellikle ektiğim yeşillikleri göstermek için çıktım bahçeye. Tam otuz günde bayağı bir büyüdüler. Marulum, hardalım. Bayağı marulu biraz sık serpmişim ama tohumunu seyredeceğimize taşımak diyorsunuz ama ben seyretme diyorum. Seyredeceğim yakında başka bir karağa taşıdım mıydı? O zaman hem büyük büyük böceklenir. O zaman daha güzel oluyor. Sıkları da seyre. Bu hardallar da çok güzel oluyor. Çiğ köfteyle, kısırla. Yani tavsiye ederim. Tohumunu bulursanız ekin. Bu da ıspanağım. Biraz seyrek çıktı. Sanırım tohum eskimiş. Bayağı iki üç yıldır evde duruyordu. Seyrek çıktı biraz. İçinden bir sürü semizotu çıkmış. Karıncalar tohumumu taşıdı. Ne yaptı? Taşımasın diye de hemen ekince suladım ama herhalde tohum da vardı bir sıkıntı. Bunlar da dereotlarım, rokalarım. Roka içinden çekerim, dereotları büyür. Bunlar da roka. Bayağı bir büyüdüler bunlar. Buradan öbür tarafı da tüm yeşil soğanı da bunların içinden de rokalar çıkmış. Ya tam bir ayda da ne güzel oldu. otuz günde de yetişti yani. Havalar sıcak gitti mi oluyor. Yani sizlere de tavsiye ederim. Sizler de ekin. Anne Eli kanalı da büyütme, kanalını da büyütmeyi unutmayalım. Teşekkür ederim şimdiden hepinize. Abone olanlara, olmayanlara teşekkür ediyorum.